Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kargo videosuyla başlıyorum. Ee, dökünemiyorum. Yaprak döktüğü için Purple Delight bu şekilde. Cluster şöyle göstereyim. Şurada bol yavrulu. Bir de şu Red Rose Kocaeli yolcusu. Güzel günlerde sağlıcakla büyütsün. Birazdan hediye eklerim. Ee, sağlıcakla büyütsün inşallah. Ee, bu da şu baldini söylemiştim. Baldi. Ee, bu Enyon'un. Bir de bu e, Joyce İstanbul e, Neşide Hanım. Ya soyadını unuttum. Neşide Hanım'ın e, güzelleri. Güzel günlerde sağlıcakla büyütsün. Şimdi ikisini de bir e, böylece hediye bakmak istiyorum. E, bunlar da satıldı. Bu ikisi de. Onu artık yarın çekerim. Ya da birazdan Reels videosu olarak çekerim. Purple Delight'lar şey oldu fazla. Artık gelemiyor. Suva doydular. Tabii ki. Zaten bu kadar dayandılar yani. Şöyle. Bunlar güneş göremiyor nedense. Uyandıktan bu yana yağmurlu, bulutlu, hep su alıyor, büyüyor. İyi istediği e, su almak da zaten. Ama e, güneş de yani ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi böyle yani şey oluyor banda. Hazır yani böyle dökündüğümden yaprağı dökmeye hazır duruyor. Yine yağmurlu gösteriyor. Artık bir şekilde kapatacağım. Kapattıktan sonra zaten video çekemem. Hani kapalı oldukları için. Önce temizleyeceğim. Ben havalansın şeysi toprağı kurusun sonra kapatayım istiyordum. Ama böyle yani üstünü birazcık böyle kapatırım hani hava alan alacak şekilde. Çünkü şu güzelliğe bakın. Fazla yağmur aldılar. Hala da toprak kurumadı. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Şu güzelliğime bakın. Bu da güzelleşiyor. Bunun bir sürü yavrusu geliyor. Şöyle.
Bu bir sürü yaprak döktü gördüğünüz gibi, buraya koydum, hala devam ediyor. Burada fazla yağmur almıyor ama esinti alması şart kuruması için. Gördüğünüz gibi saksıma bakın. Üzülmüyorum. Üzüldüm eski şeyini kaybettiği için. Ama zaten hepimiz farkında, fazla yağmur alınca zaten böyle olacağını. Yani böyle bir durumlarda yaşıyoruz. Bazıları çok mutlu, bazıları çok mutsuz. Ee, su fazla olduğundan dolayı. Her şeyin fazla zarar derler ya. Şöyle. Bu güzelim niye şey açmıyor anlamadım ya. Kök salmıyor. Bu kök salması buradan alayım mı acaba? Çünkü yapraktan zaten yavru su alıyor. Bunu buradan kaldırayım ben saksıyla beraber. Çünkü daha kök salmadı. Bu güzellerim de zaten suyu seviyor. Ama bunlara da artık fazla oluyor su. Şöyle. Powder puff'ı da buradan kaldırmam gerek diye düşünüyorum. Bugün de bir yağmurlu gösteriyor bu bir şey anlayamadım tam olarak bugün nasıl hava. Birazdan zaten çıkacağız. Haberi olmayana yani e, zaten herkesin haberi var da yani söylemiş olayım. Hani Kasım indirimleri başlamış. Onu birazcık kızımla yani şey yapacağız, gezeceğiz. Eşim bir iki bir şey sipariş verdi. Bir iki bir şey istiyor. Ona gidip bakalım. Kızımla biraz gezelim.
Ay şu güzelime bakın, kendine geldi. Baya baya kendine geldi. Bunu da yaprak dökmeden kaldırmam gerek. Bu da Graptovera. Ay şuna bakın ya. Bunu cımbızla çıkarmam gerek. Hah, aldım. Ya şunu da kaldırayım yani. Anacını kaybettim. Bir de bunu da kaybetmeyeyim. Ama a, yapraktan o kadar güzel yavru geliyor ki. Hani. Yapraktan çok güzel. Aa, takıldı. Kafam takıldı. Yapraktan çok güzel yavru geliyor. Şöyle. Bunlar dediğim gibi böyle yani. Şurada da yani Richard'lar var sanırım. Ama hangi Richard'tır bilmiyorum. Bunu, e, bunları toplayıp tek saksı yapacağım diye düşünüyorum. Bu da su Red Glass. Şu güzelliğe bakın. Öyle güzel ki, öyle suya doygun ki, o yüzden daha biraz kalsın. Bundan da isteyene Superboom şeysi, gövdesi uzun. Bu şekilde kafa fiyatı iki yüz elliden. Çünkü gördüğünüz gibi gövde baya baya uzun. Şöyle diyeyim, göstereyim. Şöyle. Hangisini isterseniz böyle iki yüz elliden. Yani e, bu iki yüz elli değil de büyüklerini çıkaracağım zaten. iki yüz elliden tek gövde olduğu için. Ama gövde de yani baya baya uzun. Bunlar gördüğünüz gibi yeni aldıklarımı şöyle e, kestim. Dün kesmiştim, kurutmaya bıraktım. Bugün yarın şey yaparım, dikerim yani. Birazcık ıslak toprağa. Şunun güzelliğine bakın.
Bu Markuslar suya gelemiyor. Çok mutsuzlar. Bu kendini toparladı. Kendini toparladıktan sonra almazsam artık sonra şeye gidecek. Maşallah bu ıı, Adaktiya. Buradaki Markus kaldırdım. Markuslar şimdi birazdan kaldıracağım. Kızım kalkana kadar birazcık uğraşacağım burada. Şöyle Lüele saksım çok güzelleşti vallahi. Bu Lüele saksını işte böyle hayal etmiştim bakın. Dikerken. Hani e, şeyin arasından çıkardım güzellerini, o yüzden bu hale geldi. Göstermek istemiyorum. Ben bunu daha e, kenara alacağım. Biraz toprağı kurusun, ondan sonra bunu e, dikip kenara alacağım. Böylece göstermek istemiyorum ya. Şimdi hatta göstereyim, niye göstermeyeyim? Böyle oldu. Hani ben şu an birazcık topraklarını, hani güzellerini çıkardım. Toprakları kurusun diye böyle bıraktım. Bunu kendini toplayacaktır illaki. Pendesler acayip güzelleşiyor. Şöyle güzelim de yani. Bu da bahane gibi oldu ya vallahi. Böyle olsun istemem. İstemezdim yani. Böyle olsun istemezdim tabii ki. Ama toparlayacağım. Benim için sorun değil. Toparlayacağım. Hani e, zaten yağmurlar şey olduydu. Bunlar zaten kendi kendine toparlayacaktır. Bu Purple Delight da. Yani ben böyle şeylere takılmıyorum zaten. Normal bunları, her şeyi, hepsini normal kabul ediyorum. Çünkü yağmur altında daha ne olsun. Yani korkmuyorum da, şey yapmıyorum da, panik de yapmıyorum da, sadece çaresine bakıyorum. Çaresi de yani kenara almak. Hani önceden yapmalıydım ben, yapmalıydım ama o bebeler büyüsün istedim. Ee, sorun değil. Şuna bakın. Yaprak gitmiş. Şurada enteresan bir yavru bırakmış. Ben sonradan yavrudan ayırabildim. Allah Allah. Artık bunu dikmem kaldı. Nerede o? Bir çabuk olsa dikerim yani hemen.
Tamam. Artık kendisine bıraktım. Kendisi toparlayacaktır. Bazı tırlar almam gerek, evet burada. Ama almam gerek değil. Üstünü kapatmam gerek. Çıkarken bir daha hava durumuna bakacağım. Ona göre hareket edeceğim. Buna ay bu da grapta turu. Bunu tamamen buradan kaldırayım. Zaten sıkış sıkış. İşte e, çoğunlukla böyle e, sıkış olanlar e, şey oluyor. Hani tane tane duranlar o kadar da şey olmuyor. Hediyeleri buradan şu saksıdan seçmeye çalışacağım. Şu saksıdan seçeceğim hediyeleri. Birazdan şu an şey yapmayayım çünkü o kadar şey hani ıslak falan yaprak döküyor, korkuyorum dökülmeye. Şöyle. Sonra da gösteririm zaten. Şu Purple Delight'a bakın. Bebek. Belki de üzülüyorsunuzdur hani bakarak. Yani <laughs> üzülmeyin derim yani. Bunlar hepsi normal. Sadece üstünü kapatmam gerek. Çaresine bakmam gerek. Gördüğünüz gibi kaviyer çok güzel bir tür. Ama bir o kadar da yaprak döküyor ki hani insan sinir edici bir durum. Bunları güzelleştirip ondan sonra hani şeysini odunlaştırıp hani gövdesini o zaman yaprak dökmeyecek şekilde saçı çıkaracağım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Aa, bunu gitmezse iyi ya. Bu da güzel bir tür. Aa, böyle güzel bir türünüz olduğu da gitmesinden korkarsınız. Saksı kurumasını beklemeyin. Hemen çıkarın. Oradan çıkarın. Zaten bu saksı, saksıyı ayıracaktım. Bunu hemen çıkarıp ayır, ayırabilirim de yani şimdi birazdan. Hani içini rahatlatabilirim. Hani bazılarını çıkarabilirim. Hepsini değil de. Ha, şimdi videomu kapattıktan sonra onu yapmaya çalışacağım. Çünkü güzel bir türler var burada.
Şöyle. Bunu diktim. Evde saksı olanlara diktim. Saksının olmayanı yine saksı alacağım sanırım. Ee, şöyle iki saksımı şey yaptım, aynı yaptım çünkü yani ne gereği var ayrı ayrı dedim. Ee, buna Ghost River'ı diktim. Şöylece güzel buraya diktim. Bunlar da çok sıkış, artık bunlara su vermemeliyim. Çünkü yapraklar da zaten suya doygunlar. Bir de hani sıkışıklar, kaybedebilirim. Bunu arasından da yani bir ikisini çıkarıp ayrı küçük saksılara dikebilirim. Rahatlaması için. Ee, gördüğünüz gibi e, bunu Astro'dan almıştım. Bunu My Garden'dan aldım. İkisinin fiyatı e, hemen hemen aynı diye düşünüyorum. Yani fiyatını unuttum valla. İkisinin fiyatı hemen hemen aynı diye düşünüyorum. Yani fit e, bir de böyle söyleyeyim. Mesela ben önceden e, küçücük bir şeyi beş yüze aldığım türler şu an e, yani o kadar uygun fiyatlara geliyor ki. Mesela ben bunu kaybetmiştim. Bunu küçüğünü ben beş yüze almıştım. Şimdi o kadar kocamanını o kadar uygun fiyatta aldım. Yani e, hep oynuyor, piyasa oynuyor. İnsan şaşırıyor ne yapacağını. Neyse hayırlısı. Şöyle. Bu güzelim de yani isteyene satışta. Çünkü e, bir sürü şeyim var. Gördüğünüz gibi nereye koyayım ben bunu? Gördüğünüz gibi nasıl ben bunun boyutuna, şu boyuta bakın. Hani. Ha, bu güzelim de isteyene satışa, satışta. Ha, bu çok büyük. Çok büyüklüğüne rağmen e, ben bunu e, bu büyükte yani bilmiyorum. Ben bunu böylece bakın. Ben bunu böylece altı yüz derim. İsteyene.
Yani fiyat iyi fiyat verdim. İsteyene bunu uç kafa suyon üç yüz derim. Ee, gördüğünüz gibi şu siyondan. Şu siyondan. Hani e, tanesi böylece yüz T L'ye geliyor. Öyle yani büyüyor. İsteyene bunu, çok büyük bu. Of be ya. Gördüğünüz gibi e, suya duygun. O tamam. İyi oldu. E, şey bebeği yer açıldı. iki, üç, dört tane bebek var. İsteyene bunu uygun çıkarırım. Şu an fiyat veremedim. Ama uygun çıkarırım. İsteyene bunu komple iki yüz diyebilirim mesela. Komple. Hani üret, üretip satanlar için bu. Mesela böyle elli T L'den satsa da bu arada kaç tane kafa var? Ya da ne bileyim kırktan mı? Ben böylece iki yüz diyorum. Bunu da isteyene böyle iki yavrusu var. Burada iki yavru daha geliyor. Bunu da böylece dört yüz diyebilirim. Şunlar da yani böylece yüz T L'den satabilirim. Bir tanesi yüz T L. Hani boyutuna göre. Şu küçükler yüz T L, bu büyük. Bu çok büyük, bir de çok kalın. Onu da iki yüz diyeyim. Bunu da büyüklerine hani e, yüz T L'den başlıyor. Bu küçüğü yüz T L. Onlar da üçüsünde yani e, elden çıkarmak istiyorum. yüz elliden veriyorum. Hani kaktüsle ilgilenenlere. Buradakiler de pörmpütki. Bunlar iki yüzden çünkü yavrulu büyük. Bu da hmm, Riverstone. Bunlar da böylece iki yüzden çıkarayım. Bu hangi tür bilemedim ya. Green Rose mu bu kadar güzelleşti? Anlamadım ki. Bu özel bir tür.
Öyle. Bu güzelleşti yani baya baya. İşte gördüğünüz gibi burada hani bitkiler o kadar mutsuz ki belli zaten. Ama ne yapayım, hani kurumam gerekiyor. Kuruma amacında buraya aldım. Yapacak bir şey yok. Bu güzelime bakın. Bayıldım ben bu. Ay, şimdi darklara yöneliyorum artık diye düşünüyorum. Neyse. Şununla kapatalım. Bugünlük bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.